8. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 171 Dersdestek Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Dersdestek Yayınları Sayfa 171 Hazırlık Çalışmaları 1. Atatürk'ün ölümünün ardından iç ve dış basında yayımlanan yazılı ve görsel materyallerden bulabildiklerinizi sınıfınıza getirerek arkadaşlarınızla birlikte inceleyiniz. Cevap 2. 2. Dünya Savaşı hakkında bildiklerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap 2. Dünya Savaşı, 1939'dan 1945'e kadar süren küresel savaş. Savaşa dönemin büyük güçleri ve dünya ülkelerinin büyük çoğunluğu katıldı ve iki karşıt askeri ittifak kuruldu, Müttefikler ve Mihver. 30'dan fazla ülkeden gelen 100 milyondan fazla personelin doğrudan katıldığı bu topyekün savaşta, savaşın büyük tarafları tüm ekonomik, endüstriyel ve bilimsel kapasitelerini savaş için seferber ettiler. 70 ila 85 milyon ölümle sonuçlanan 2. Dünya Savaşı, insanlık tarihindeki en ölümcül savaştı ve savaş boyunca askeri personelden daha çok sivil kayıp verildi. Üçüncü, birden fazla siyasi partinin olmadığı bir ülkede demokrasinin varlığından söz edilebilir mi sorusunu gerekçeleriyle birlikte cevaplamaya çalışınız. Cevap, bence söz edilemez. Çünkü demokrasi demek farklı seslerin kendilerini duyurma özgürlüklerinin olması demektir. Bu bakımdan her farklı parti aslında her farklı kesimin sesini yansıtır. Bu da ülkede demokrasinin güçlenmesini sağlar. 8. Sınıf Dersdestek Yayınları İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa 171 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.